Aferin benim arılarıma. İşte güçlü koloni bu. Eşek arısının işini bitirmek üzereler. Tabii kayıpları veriyorlar ama bir tane daha geldi. Onu da mıhlayacaklar. Az kaldı. Bitirdiler onun işini. Aferin benim arılarıma. Tabii biz bu pazar bunlara yine bir tuzak yapacağız. Ben de yardım edeyim arılarıma, değil mi? Evet. Arılarıma ben de yardım ettim. Bir tane de ben mıhladım. Eşek arısı son evrelerini yaşıyor. Ama şuna emin olabilirsiniz ki arkadaşlar, sarıca arı daha tehlikeli. Sarıca arı arıların kokusunu taklit edip kovana bir girerse arkadaşlar, kendini bir benimsetirse kovanın içindeki yavru larvaları alıyor, enerji için balı yiyor, yavru larvaları hep öldürüyor, alıyor, yavrusuna getiriyor. O da kendini düşünüyor elbet ama sonuç olarak evet arkadaşlar, biraz fedakarlıkla beraber eşek arısının işini bitirdiler. Birkaç tane arı maalesef hasar aldı. Onlar öldüler. Görüntüyü büyüttüğüm için beni de tehdit algıladılar. Arının işi bitti arkadaşlar. Görüldüğü gibi bu bir savunma mekanizması. Kendisini büyük gösterip arıya çullanmak için hep beraber böyle bir güvenlik önlemi alıyor arılar. Arkadaşlar muhtemelen sarmaşıklar açmaya başladı. Çünkü aşırı derecede polen geliyor. Maşallah, subhanallah. Tabii bu eşek arılarına da bir, bir uygulama daha yapacağız. Tükenmemişler.
Evet, görüldüğü gibi yine geldi. Bakın. Arılar yakalayacak onu şimdi bakın. Ya o oradan bir arı kapıp gidecek. Evet. Yakaladı. Yakaladı. Ben de onu yakaladım arkadaşlar. Bir arı yakaladı ama canından oldu. Arılar esas kış hazırlığına Batı Karadeniz'de sarmaşıklarla başlıyor arkadaşlar. Yani bütün ballarını da alsanız sarmaşıktan gelen bal, polen, biraz da beslemeyle arı kendini kışa hazırlayabiliyor arkadaşlar. Karadeniz'in de böyle bir avantajı var. <clears throat> Yoğun bir şekilde polen geliyor arkadaşlar. Arıların bacaklarını da görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyor musunuz? İçeri girdi. Arılar kendini koruyor ama arkadaşlar tek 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 zayiat veriyor. Bu eşek arılarına Allah nasip ederse pazar günü bir çözüm tekrar yenileyeceğiz. Veya katlettiydim. Fare yapışkanına ciğer koyduydum. Veya katlettiydim. Azaldıydılar. Haliyle onlar da çoğalmış. Yeni larvadan çıkan arılarla beraber bir tokatlık işim var oğlum. Vurdum ama ölmedi. İşte geldi bir tane daha. Arkadaşlar zayıf kovanlara özellikle şey yapıyorlar. Şu şu tür uçuş tahtası filtreleri, şunlar arkadaşlar çok iyi. Eşek arısı asla giremiyor içeri. Bakın bunlardan içeri girebilse inanın bana e, içeri girer, içeriden almaya başlar yani. Zayıf kovanlara özellikle hiç affetmez. Ama o deliklerden giremiyor arkadaşlar.
Ben güvenlik önemli olarak iki deliğe düşürdüm çoğunu zaten. Zayıf olanları. Çıtaya göre arkadaşlar neredeyse kış uygulaması yaptım. Neden böyle yaptım ama? E, altı benim komple açık arkadaşlar. Alta çekmece yok benim, yaz kış. Bakın görüyor musunuz? Çekmece yok. Yaz kış yok arkadaşlar. Bakın. Çekmece olmadığı için arı üstten rahat bir şekilde hava alıyor. Ona rağmen serinleyemiyor arı. Ee, üstte uçuş, turbo girişler var. Hepsinde bakın. Onların deliklerinden de hava alıyor. İçeride sirkülasyon yaptırıyor. Durum bu arkadaşlar. Pazar günü akşamdan bunlara formik asit uygulaması yapacağım artık. Bir türlü havanın şey yapacağı yok. Akşamdan uygulayacağım. Sabah serin güneş sıcaklamadan alacağım arkadaşlar çubukları. Öyle öyle biraz pahalı bir uygulama olacak ama en azından o uygulamayı yapmış olacağız. Görüşmek üzere.